Mehmet Özkan'la bu sezonun Manchester United'ını efsanelerle güncelliyoruz. üç oyuncu tutmak zorundasın abi. Onun dışında <laughs> sınırsız değiştirme hakkın var.
Zor kısmı o olacak herhalde.
Andre Onana, Manchester United.
Schmeichel.
De Ligt, Bayern Münih.
Ee, ya Bayern Münih'ten tabii çok iyi bir oyuncu alınabilir ama De Ligt de iyi bir oyuncu. Hele bu takım için baktığımız zaman madem üç tane adam tutacağız, bir tanesi De Ligt olabilir.
Harry Maguire, Milan.
Ee, Franco Baresi'yi oraya koyarız. Ondan sonra zaten sorun çözülür.
Lisandro Martinez, Ajax.
Lisandro Martinez de kalabilir.
Sağ kanat Mazraoui, P S V Eindhoven.
Sağ kanat Mazraoui'nin yerine P S V Eindhoven'dan e, Sören Lerby'yi koyabiliriz. Çok mu geriye gittim bilmiyorum.
Peki sol kanat Dalot, Inter.
Yani orada Inter'in en büyük efsanesi var. E, efsane başkanı var, Facchetti. Normalde onun olması lazım. Ama ben bugünkü Inter'de Di Marco'yu da çok beğeniyorum. Di Marco'yu oraya koyarız.
Ugarte, Juventus.
E, Ugarte'nin yerine Juventus'tan futbolculuğunda çok hayran olduğumuz benim çocukluğumda Michel Platini. O orta sahayı derler toplar.
Peki Bruno Fernandes, Feyenoord.
Bruno Fernandes'i de tutalım.
Ön tarafa geçtik. Sağda genç yetenek Diallo, Porto.
Porto'dan ilk benim aklıma Hulk geliyor nedense. Hulk'u koyabiliriz.
Mason Mount, Sampdoria.
Asıl orası Mancini'nin yeri gibi ama ben Gianluca Vialli diyeceğim.
Rasmus Højlund, Mehmet Özkan özel seçimi Utrecht.
Utrecht olunca e, kariyerine orada başladı. E, bizim ülkemize de uzandı Dirk Kuyt. Hatta şu anda bile yani oynayabilir. Manchester United'ı daha kötüye götüreceğini düşünmüyorum Kuyt oynasa.